Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın ikinci serisi. Bildiğiniz gibi birinci seriye kreatife geçerek ne yapmıştık? Devam ediyoruz. Akşam olmuş olsun, yaratıklarla savaşacağım. Oluyor dışarıda bekleyeyim yani öğlen. Yok ikindi ya, hala battığını görebiliyoruz. Buradan atlarsam herkese 1000 abone gelir. Benim arkadaşıma gelmedi.
Çok da ucuzluk.
Boksuz. Şu an inek seni örümcek sandım. Ne? Ne? Yaratıklar geliyor. Örümcek. Vallahi örümcek. Vallahi bir şey yok. Oradan. Kim kapattı dedi seni? Buradan bakacağım şundan. Ve kreatiften yaptım arkadaşlar. Ben onu basmadım. Lan ben aynı oyunu oynuyorum zaten deli. O yüklediğim oyunun şeyini, reklamını yapıyor ya. Arkadaşlar benim aklıma şöyle bir şey geldi. Mesela yüklemediğim oyunların reklam geliyor. Bütün oyunları yüklersek reklam gelmez. Yorumlara bakıyorum. Dışarıda bir şey yok. Ya pirzola. Aa, pirzola bir sürü yemek var. Gel buraya. Bütün yemeklerini yemek. Önce koyunu öldüreceğim. Koyun daha güzel. Git hadi git. Tek atarız. Ben senden yatak yapıyorum. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ben atlayacağım ya. Hiç canım gitmiyor zaten.
Bir yerden zombi sesi geldi. Full ağaç neden gelmesin ki? Ha tilki. Vurarsam ne olur? Korkuyor lan zaten benden. Keşke okum olsaydı be. Üf, mal ya. Gerizekalı. Mala bak. Gerizekalı. Bak. Acıktım. Çok acıktım. Bu camı kırsam ebem yok olur. Neyse bunu hiç sesini dinlemiyorum.
Yoksa ucuzluk bitmez.
Telefonunuzun veya bilmem bilgisayarınızın, tabletinizin de bile var ama uf, olmaz ki. Aa olur. Çok az. Böyle böyle. Tamam anladım nasıl yapacağım. İnşallah öyle bir şey olur yani. Ol gözünü seveyim, ol öyle bir şey. Taktik yap. Olmuyor ya. Olmuyor. Hızlıca basıyorum, olmuyor. Arkadaşlar kreatifte yaptığım ev mi daha güzeldi yoksa ezik yaptığım berbat ev mi daha güzel? Tabii ki de bu. Bu ne diye soruyorsanız normalde burayı mutfak yapacaktım. Yoksa bunun böyle olmasının bir sebebi yok. Merdiven altına yapmak çok mantıklı bir şey değil. Dur dur. Burayı kapatmadım. Aşağı merdiven inmem lazım. Yoksa gibi. Açlığım oldu. Bu arada örümcekten nasıl evden çıkıyor? Hem merdiven koydum hem oradan oraya uçabiliyorlar. <coughs> Burada bok yenilmez şey var. Pembe şey.
Ama bir çift öldüreceğim. Dur. Hepsinin çok az canı kalmış. He tamam, anladım neden olduğunu. Şey, ayaklığı şu yüzden ben açladığım için ayakkabının canı azalıyor. Bilmiyorum. Bu arada benimle oynamak istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın, yükleyeceğim. Minecraft'ta cadı çıkan tek ben değilim değil mi? İnşallah öyledir. Keşke canlı yayın olsa, şu an sizinle konuşabilirdim. Hayır, sesi kısın, sesi kısın. Tamam, kısıyorum. Artık ses gelecek. Şu an siz kısmadığınızı düşünün. Neler olurdu bilmiyoruz. Ama tamam, ben daha gidiyorum. Hatta niye daha gidiyorum ki? Taktik. Bu. Al. Taş ne işe yarayacaksa alalım yine de biz. Normalde kreatifte alabilirdik de. Abi nasıl çıkacağım diyorsanız bloğum var. Hem de bir sürü. Alta doğru kazsam mı kazmayacağım? Daha çok kazmayayım yoksa bloğum da hazır işte. Merdivenim de var. Bu benim meşhur madenim olacak. <coughs> Gidiyoruz. Çık şuraya lan.
Galiba ben bu yeni üzdüm. Annesi yok. Annesini arıyor be. O sırada cani olan ben. Minik bir şey, bir et, bir kemir. Sana et met çıkmaz daha zaten. Öldürmez olaydım. Yemek şeyim çok az. Pirzola yemek arayınca yapacağız. Nane yedik biz. En fazla nane yeriz biz zaten. Şöyle bir şey oldu. Oraya basamıyoruz. Yemek açlığımız artıyor. Ya Migros 2'de bir çıkıyor falan. Migros mudur? Ya bir git şuraya. Nerede? İnek değilmiş. O kadar yemeksiz kaldım ki serap görüyorum. Pardon, burada serap görülür mü? Gel buraya. Gel yoksa getirttireceğim. Çıktı lan sen. Ses kısıldı. Senin kısmanıza gerek yok, ben kıstım. This cafe, this, ne up, ne up, ne up. Bir et bir kemik çıktı. Hiçbir şey çıkmadı başka. Tri yapacağım ya. Aç olsam bile seni yemem. Geber. Geberttiremiyoruz bile minicik bir şey. Zaten onda et kemik çıkmaz ki. O sıra köfteci Yusuf. Dur. Normalde tavuk kurbanda kesmiyoruz ama yani. Ay şurada kar var. Burada yok. Çiğ tavuk da hiç yiyesim gelmiyor ama yemek zorundayız. Tavuk tavuktur bana ne lan. Yedik. Can bal vermedi. Keşke pişirebilseydim be. Akşam oluyor ama açlığımız nasıl gider? Yarın bakarız, belki daha iyi falan olur. Aç kapıyı. Bu ara bazen RP'ler gelebilir. Şey, bir Minecraft RP'si. Ben bir kişi, iki, üç kişi daha bulayım Minecraft'tan. O ara yaparız. Sadece gece oldu zaten. Çukur katarım box.
Mlar. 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 Onlar bunlar yazdım. Canavar var mı? Varsa geliyorum. <laughs> Niye buraya sabah akşamdan ganimet doluyor? Şuna bakın. Gel buraya. Senin katilin olacağım. Kurbanımız olacaksın. Ya esmet çıkmıyor ki zaten. Gel buraya, seni de öldüreceğim. İnek. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey çıkmıyor. Yani koyuna zıplayarak koymak gerekmiyor. <coughs> İki tane bir dolar. Hayır. Bu video bu kadar olsun. Bay bay.